Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhaba. Endüstriyel Robotlar serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda robotların eksenlerini daha doğru anlayabilmek adına robot eksenlerinden bahsedeceğiz. Ama bu robot ekseni o klasik robotun serbestlik derecesi değil arkadaşlar. Robotun X, Y, Z, joint to joint yani point to point eksenleri ve tool eksenlerinden bahsedeceğiz. Bunu da Teach Pendant üzerinden robot üzerinde hareketlendirerek sizlere anlatacağız arkadaşlar. Hazırsanız uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine Disable'dan Enable moduna aldım Teachbox'ımı ve arkasındaki güvenlik butonuna şöyle bastım arkadaşlar. Ve buradan Servo ON'a alıyorum. Tekrar şöyle Servo On yapalım. Joint moduna geçtim. Bir önceki videoda Tool, Joint ve X, Y, Z gördüğünüz gibi geçişlerimizi anlatmıştık. Şimdi eksenleri anlatıyoruz. Joint'e geçtik. Joint pozisyonunda, yani joint modunda robotumuzun bütün eksenleri birbirinden bağımsız hareket edecek. Yani bir eksen çalışırken diğer eksenler kilitlenecek. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın J1'e bastığınız zaman gördüğünüz gibi robot sadece J1'de hareket ediyor. J2, J3, J5 ve J6 kilitleniyor. J4 üretici tarafından tanımlanmamış durumda arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi robot J1'de serbest hareketini gerçekleştiriyor. Bu benim birinci eksenim. İkinci eksene geçiyorum. Yani J2'ye geçiyorum. Gördüğünüz gibi robot J2'ye şu anda J2'de hareket ediyor. Tabi kabiliyeti doğrultusunda hareket ediyor arkadaşlar. Robotun da bir sınırı var, hareket kabiliyeti var. Bu sınıra geldiğinde gördüğünüz gibi şu anda J2'de çarpı işareti çıkıyor. Yani ben daha fazla ilerleyemiyorum diyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda J2 hareketini ters istikamette gerçekleşiyor. Dediğim gibi J2'yi yaparken gördüğünüz gibi diğer eksenler kilitleniyor arkadaşlar. Joint modundayım. Şu anda J3'teyim. Bakın J3'te gördüğünüz gibi hareket ederken diğer eksenler kilitli vaziyette kalıyor ve şu anda robot 3. ekseninde hareket ediyor. J4 tanımlanmamış. Gördüğünüz gibi bastığınızda robot hareket etmiyor arkadaşlar. J5'te bir bilek düşünün, insan bileğini düşünün. İnsan bileğinin aşağı ve yukarı hareketini gösteriyor bize. Tabi o da sınırları doğrultusunda hareket ediyor arkadaşlar. Sınıra dayandığı zaman gördüğünüz gibi J5'in hemen yanında bir çarpı işareti ortaya çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi J5 sınırı doğrultusunda hareket ettiği zaman, sınıra dayandığı zaman stoperden sinyal geliyor, sensörden sinyal geliyor ve J5 daha fazla ilerleyemiyor arkadaşlar. Tekrar eski konumuna alıyorum. J6 bileğin dönme hareketi.
Gördüğünüz gibi robot J6'da tıpkı insan bileğinin yaptığı hareketleri yapıyor. Evet, joint'te bu şekilde arkadaşlar. Genelde kaba hareketler var. PTP modunda hareket ediyor robot joint'te. Şimdi geldik robot XYZ ekseninde nasıl hareket ediyor? Robot XYZ koordinatlarına sadık kalarak hareket edecek. Bakın servodan elinizi çektiğiniz zaman robotu hareketlendiremiyorsunuz. O ekranı açamıyorsunuz. Tekrar edelim. Servo ona tekrar basmak durumundasınız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi XYZ modundaydım zaten. Robot X'te hareket ediyor. Tabi bunun da bir sınırı var. Daha fazla ilerleyemiyor gördüğünüz gibi. Ve sınıra dayandığında arkadaşlar bir sinyal çıkıyor. Gördüğünüz gibi X, Y, Z eksenlerinde robot daha fazla ilerleyemiyor. Tekrar X artıda robotu hareketlendiriyorum. Tabi bir kere basmanız yeterli değil. Sürekli basmak durumundasınız. Y'de hareket edelim. Robot şu anda Y ekseninde hareket ediyor ve gördüğünüz gibi Y ekseninden çıkmamak için bütün eklemleri hareket ediyor arkadaşlar. Tabi bu joint'ten biraz daha farklı bir eksen. Ve Z hareketi. Robot şu anda Z eksenine sadık olarak hareket ediyor. Şimdi daha hassas bir eksen olan tool eksenine geçiyorum. Ama tool eksenine geçmeden önce joint'te robotun şöyle pozisyonunu biraz değiştiriyorum arkadaşlar. Tool ekseninde gördüğünüz gibi robot X'te hareket edebiliyor ve parçaya yaklaşma, malzemeye yaklaşma ekseni dediğim Z ekseninde hareket ediyor arkadaşlar. Hareketlerimizi bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Eksenden eksene geçerken de tekrar joint'e geçiyoruz ve gördüğünüz gibi joint'te robot hareket ediyor. Buradan X, Y, Z'ye geçiyorum. X'te hareket ediyor. Y'de hareket ediyor ve Z'de hareket ediyor. Tekrar tool'a geçiyorum. Tool'da X'te hareket ediyor ve Z'de hareket ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksen geçişlerinde bu şekilde sağlayabiliyorum Teachbox üzerinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi robotu Tool, Joint ve XYZ eksenlerinde hareketlendirdik. Artık bundan sonraki eğitimlerimizde pozisyon kaydetmeler ve bu pozisyonları bilgisayara çekip online olarak bilgisayarda çeşitli komutlar aracılığıyla robota yüklemek kaldı ve çeşitli senaryolarla robotu çalıştırmak kaldı arkadaşlar. Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın birbirinden faydalı içeriklerini takip edebilmek ve kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olun arkadaşlar ve konularla alakalı kafanızda soru işareti bırakan hususları yorumlar kısmında bize lütfen iletin. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.